Şimdi arkadaşlar bugünkü eğitimimizin konusu miras hukukunda e, muvaza, tenkis ve denkleştirme davaları. Uygulamada çok sık karşılaştığımız bir problem. Aslında bu davalar genelde e, iç içe giren davalar. Yani birisi açıldı mı aynı dava dilekçesinde diğer talepler de ileri sürülebiliyor. Genelde de sürülüyor zaten. Önce muvaza diyoruz. Muvaza talebimizin kabul edilmemesi halinde te, e, denkleştirme, o da olmazsa tenkis diye ne yapıyoruz? Taleplerimizi tereddütlü olarak ileri sürüyoruz. Arkadaşlar bu muvaza, e, miras hukukunda muvaza, tenkis, denkleştirme ile ilgili her gün karşıma bir olay geliyor. Hatta bazen birden fazla olay da gelebiliyor. Miras hukukunda çok sık karşılaştığımız bir problem. Yakın zamanda bile, e, bugün bile bir sürü öyle olay, e, telefonla konuştuğumuz olaylar oldu. Miras bırakan hayattayken ne yapıyor? Ya muvazaalı olarak e, miraslılardan birine veya üçüncü bir kişiye bir taşınmazı devrediyor veya şirket hisselerine. Yakın zamanda şirket hisse devriyle ilgili de bir olay karşıma geldi. Miras bırakan şirket hisselerini e, işte çocuklarına veya torunlarına e, satmış veya satış olarak göstermiş. Devir sözleşmesinde baktığımız zaman satış yapılıyor, satış olarak gösteriliyor, devir bedeli kararlaştırılıyor ama gerçekte bir satış yok. Aslında bağışlanmış. Biz muvaza deyince geçersizlik hep taşınmazlarda oluyormuş gibi aklımıza geliyor ama aslında şirket hisse devrinde de muvazaadan dolayı geçersizlik söz konusu olabiliyor. Hatta bu konuyla ilgili Yargıtay'ın önüne gitmiş bayağı bir uyuşmazlık var. Şirket hisse devri de şekle bağlı. beş yüz doksan beşinci madde limited şirketin devri diyor. Yazılı şekilde yapılacak. İmzalar noterlikte onaylanacak. E, genel kurulu karar verip pay defterine işlenecek diyor. Uygulamada bu sözleşmede, devir sözleşmesi genelde hisse satışı olarak yapılıyor. Diyor ki işte hisselerimi şu kadar bedel karşılığı şeye devrettim. İşte devralan kişiye. Ama gerçekte bir satış yok. Aslında bağışlanıyor veya başka bir amaçla devrediliyor. Yani asıl sebep, asıl amaç görünürdeki o işlemde yapılmıyor. Acaba bu durumda da muvaza sebebiyle geçersizlik söz konusu olur mu? Olur arkadaşlar. Orada ona ilişkin şirket hisse devirlerine ilişkin gerek e, kanunda, gerek öğretide, gerekse yargı uygulamasında şöyle diyor. Bunu açıklayacağım ama ön bilgi olarak vereyim. Taraflar işlemi hangi amaçla yapıyorsa mutlaka sözleşmede o amacın, o sebebin gösterilmesi gerekir. Aksi halde görünürdeki sebeple gerçek sebep farklıysa ne olur diyor. Devir işlemi geçerli olmaz, muvaza sebebiyle geçersiz olur ve Mirasçılar ne yapabilir? E, miras payı oranında şirket hisselerinin iptalini, adlarına tescilini isteyebilir diyor. Şimdi arkadaşlar şeyimi ben slaytlarımı paylaştım. Bunları N S B'ye gönderdim. Burada slayt sayımız biraz fazla. Çünkü üç konu var. Hem muvazaa hem tenkis hem denkleştirme davaları ile ilgili hem konular var hem Yargıtay kararları var. Onun için slayt sayımız yetmiş beş. Umarım bugün bu slaytların anlatmayı bitirebiliriz.